Ya kirayı ödeyemiyorsanız, bakın kış geldi, ısınamıyorsanız, çoluğunuzun çocuğunuzun ayakkabısını, paltosunu, çorabını alamıyorsanız, onu düzgün bir okula gönderemiyorsanız, asla bir açıklama beklemezsiniz. Biliminde, bilim insanları da canı cehenneme dersiniz. Yan camiden okunan bir ezan sesi, camide biraz yalvarmak, yakarmak, dua etmek Tanrı'ya ekmek gibi gelir, ilaç gibi gelir. Dua edersiniz, sabredersiniz. Herhalde bir yerde hata yaptık. Bizim günahımız. Biz layık olamadık. Ama işte Allah'tan ümit kesilmez. Vardır bir hikmeti der, sabredersiniz. Ne işinize yarar bilim ya da felsefe? Hiçbir işinize yaramaz. Aç adamın, varoluş sıkıntısı çeken adamın, yani yoksulların felsefeye ihtiyacı olmaz. Hiç de olmadı tarihte. Çünkü onlar yaşamda kalmaya çalışıyorlar. Hayatta kalmaya çalışıyorlar.